Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Selamlar herkese. Metin2 Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz de umarım. Arkadaşlar artık birkaç video önce söylediğim gibi artık yeni bir pazar konseptine geçiyoruz. Artık videoların yani sağında solunda bir yerinde ne kadar kar ettiğimiz sabit bir şekilde kalacak. Yani sabit bir kar hanesi yazacak videolarda. Ve artık Pariah'tan sık video gelmeyecek. Artık çünkü elit pazara geçtim. Elit pazara geçtiğim için şöyle bir sıkıntımız var. Hani haftada belki 3-5 satış anca oluyor. Öyle de olacak zaten. Çünkü ucuz item olmayacak. Sık video şeyde gelecek. Mirman o katlama serisinde hani 510 yapma hedefimiz olan seriden gelecek. Onda da aynı şekilde kar hanesi bulunacak. Şimdi ben Pariah'ın videosuna geçeyim. Yani bu videoyu size izleteyim. Dediğim gibi Pariah'tan artık sık video gelmeyecek. Ah bir de telefon çalmasa Pariah'tan sık video gelmeyecek ama yine de haftada bir olsa iki olsa yine ben Pariah'tan size video içerik çıkarmaya çalışacağım. Ben şimdi sizi videoyla baş başa bırakayım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi toplu itemler alıyorum. 119.5 won'a artı 9 ateş ayakkabısı, 10 kritik, 40 STR, 3 bayılma. Bu öylesine alıyorum. Artı 9 cennet kolye 1500 IP 10 kritik, 8 metin. Bir de artı 5 buz tılsımı 20 STR'li. Yani hepsini 119.5'a alıyoruz. Hayırlı olsun. Yani buradan bizim karımız benim hesabıma göre bir 20 won, 25 won falan olacak. Hani bereket versin, yeterli bizim için. Ne diyor? Peki bir şey daha. Hayırlı olsun. Yan çardan konuşuyorum. Konuşamıyorum arkadaşlar. Arkadaşı da blurlayacağım bu arada. Ben 40 emin daha vereyim, geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi yan çarıma girdim. Bunda çok güzel 29.5 wonluk satışımız olmuş. Bunu 62 won'dan saydı bize arkadaş bu ayakkabıyı. Güzel bir ayakkabı. Aynısı 75 won'a var ama bayılması yok. Ben de 75 won'a koyacağım. Bunu da 39 won'a aldım. 1500 IP 10 kritik 8 metin. 45'e var. Ben de 45'e atacağım bunu. Bu tılsımı ise artı 5 buz tılsımı 15 won'a saydık. 20 STR bunu 24 won'a atacağım. Bunu da 3.5'a aldım. Bunu da 5 won'a pazara atalım. Bu simyayı demin çektim ben. 4.50'ye çekmiştim. Bunu 5'ten atacağım. He, bunda da toplam değeri uyarısı vermeye başladı. Bir dakika. Bir dakika. Şu parayı atayım yan çara. Bir dakika.
Bunda da uyarı verdi. Yani bunda da artık 1000 won şey gelmiş sınırı. Şunu 5 won'a atacağım. Bunu da kaça aldım ben? Yanlış hatırlamıyorsam 4.80'e mi aldım? Ne aldım? Aynen 4.80'e aldım. Bunu da 5.50'den atacağım pazarıma. Şöyle 5 won 50 M. 5 won 50 M. Tamam. Yani satıldığı takdirde güzel bir karımız olacak. 13, 6 da 19, 9 da 28, 29 wonluk bir kar biçtik. Hani 20 won bile kalsa bize yeterli. Ben şimdi yan çarıma geçeyim. Arkadaşlar iki parça item alıyorum. 40 ortalama artı 3 elementli, 4 zekalı bir pençe şiş. Bir de çok güzel katlık bir tane 34'lük Lycan zırhı. 10 won'a verdi sağ olsun. Arkadaşlar ben bunu 10 won'a atacağım şişi. Satılsın satılması önemli değil. Bunu da 10 won'a atacağım. Çünkü yok. Yani Lycan oynayan biri bunu alır yani. Başka seçeneği yok. Buradan temiz bir kar ederiz. Pazarımızda da çeşitlilik olmuş oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar yan çarda gezerken bir tane item gördüm. Sağ olsun arkadaş 38 won'a veriyor. 1500 EP, 10 kritik, 8 metin. Bunu da 45'ten atarız pazarımıza. Arkadaşlar kendi ninjamı şöyle çok güzel bir küpe alıyorum. 25, 35, 41 savunma, 10 yarı 50 STR. 175 won'a alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ninjamızın küpesi de aradan çıkmış oldu. Yani biraz fazla belki ama ben pişman değilim. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen. Güzel güzel. Hayırlı olsun. Selamlar herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Şimdi dün geceden beri yokum. Bulgaristan'a gittim geldim arabayla. Şimdi geldik evimize. Pazarımızı kontrol edelim. Güzel. Yani gerçekten güzel. 161 wonluk satış yapmışız. 24 saat oldu mu? Yok, ne 24 saat? 18 saatte falan. Dün aldığımız itemlerin çoğu gitmiş. Ateş ayakkabısını çok düşük bir karla verdim. Çünkü rica etti. Verdik ona. Şimdi yan çarımızı kontrol edelim. Çok güzel olmuş. Şimdi bir sürü itemim vardı pazara koyamadım. Hani won uyarısı verdiği için onları da pazara koymaya bahanemiz oldu. Şimdi yan çarımızı kontrol edelim. Tamam. Kötü değil. Bunda da 31 wonluk bir satışımız olmuş. Pardon, 34 wonluk satışımız olmuş. En son bunu almıştım. Şimdi ben pazarları bir toparlayayım, gireceğim kayda. Şimdi yan çara dün aldığım kuşağı falan attım pazarına. Won'umuzu da üstümüze alalım. İyi, güzel. 375 won'umuz var. Biliyorsunuz en son 175 won'a bir tane küpe aldım kendime. Şimdi küçük çarıma geçeyim. Pazar yapayım. Büyük bir şey görürsem de bundan çekeyim. Pazarlığımız boş. Hani şuna fazla item atamıyorum ama pazarımızın geneli boş. Ben şimdi item bakayım.
Selamlar. Şimdi çarıma girdim. Biraz kasada işim vardı. Dünden beri satış olmamış. 15 falan. 15 279 satışımız olmuş. Şimdi yan çara gireyim. Ay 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 ay. Bakalım bunda ne yapmışız. 107,5 onluk satışımız var bunda da. Şu zırhı pazardan kaldırayım ben. Şurayı da şöyle düzelteyim. Şurayı da şöyle yapalım. Şimdi bunu da kasamıza aktaralım şu zırhla birlikte. 107 falan filan. Şunu da atalım. Bende mi? Bende, tamamdır. Ben şimdi pazara başlayayım. Arkadaşlar 19 won'a toplu itemler alıyorum. Yani şuranın bana bırakacağı en fazla şey emici ve ok dişi de vardı. Şuranın bana bırakacağı en fazla 2,5-3 won'dur. Hatta hani 3 çok zor hani. 19 won'u alıyorum. Hayırlı olsun. Arkadaşımız da işi görürsün. Ben şunları alayım göstereyim size. Arkadaşlar artı 4 ateş tılsımı, 30 böcek, 5 savunmalı. 15 ateş, bu zaten öylesine aldım hani. Bunda sersemli artı 9 beşgen. 4 efsun bir tane karınca aslan takımı. 1000 ip değişmelik bir tane tahta kolye. 1500 ip 4 efsun, pardon 3 efsun bir bambu derisi. İşte demirci aldım, ok dişi aldım. Bir de kuşak aldım 19 demiş, 7 ortalama, 1 yarılı. Bunları satarız, 22-23 won'a satarız rahat. Arkadaşlar toplu itemler alıyorum. Toplamda 9 won veriyorum şuraya. Ben şimdi size göstereceğim. 15 rüzgar, 15 ateşli bir yin yang aldım. 20 şeytan, 10 ölümsüzlüğü bir kaplan kalkan, 6 kötü ruh. 20 şeytanlı bir tane abonos küpe, 19'a 6 bir hakim kuşak. Bir de şöyle değişmelik bir bilezik aldım. Yani şuranın bize maksimum getirisi 11 won olacak. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir tane karanlık tılsım buldum. 25 karanlık artı 1. Bunu kaça aldık? 9 won. Ben bir pazarını kontrol edeyim arkadaşın. Şöyle bir dakika şöyle çekeyim. Eğer güzel bir şey bulursak. Çok güzelmiş lan. Ben bir pazarını kontrol edeyim. Bir şey olursa açacağım kaydı. Arkadaşlar şöyle çıtırından küçük çarım için alıyorum bu arada yine. Ne aldım size göstereceğim. Bu arada üstüm tam doldu. Tam anlamıyla doldu. Arkadaşlar 9M daha vereceğim. Ne aldığımı göstereceğim size. Verme, verme, verme.
Verme. Üstüm dolu. Şimdi arkadaşlar 10 yeri 8 zeka 6 güçlü bir tane Şahin kalkan aldım. Şöyle göstermiyorum bir dakika. 1500 EP 10 kılıç 15 çiftel bir artı 9 inci kolye aldım. Şöyle 20 ölümsüz tek efsun bir beşgen. Altın bezeli ayakkabı aldım. 1000 EP 15 pençe 15 kılıç 6 ok. 15 rüzgarlı değişmelik artı 4 taşlı kaplan. 1500 EP 15 bıçaklı. Bu da hani çıtır alan olur bunda. Bir yin yang aldım. Şu şebnemleri verdi. Bunlar para etmiyor. 52 tane saldırı iksiri verdi. Bunlar ne kadar ediyordu? 20 M falan. 6 tane zen verdi. Başka da bir şey vermedi galiba. Bakıyorum başka bir şey vermedi. Yani şuradan bizim maksimum karımız 1,5 won falandı. Bunları da küçük çar için aldım. Küçük çarım satış yaptığı zaman oraya satacağım. Yani yan tarafa aktarım yapacağım. Arkadaşlar şimdi 3 parça item alıyorum. Artı 7 20 şeytan, 8 güç 8 zekalı titan, 1000 EP 5 kritik gümüş kolye, artı 7 ateş ayakkabısı 1500 EP 5 kritik, 9-10'a anlaştık. Bunu da satışımız 12 bandında olacak. Hayırlı olsun. Hayrını gör, güle güle harca. Bunu da satışımız 12 bandında olacak. Arkadaşlar 2 tane gümüş kolye alıyorum bir ona. Artı 8 ikisi de düz. Buradan da bir 30 M karımız olur. Hayrını gör. Teşekkür ederim. Selamlar. Bir gün sonradan çarımıza girdik şimdi. Bakalım dünden beri ne yapmış bu çar. Şöyle kontrolünü sağlayalım. 200 kaç? 274 ton satış yapmışız. Son aldığımız kuşak gitmiş. Şey gitmiş. Cennet kolye ve bir şeyler gitmiş arkadaşlar. Buradaki küpelerden de gitmiş. Çok ama çok güzel. 274 wonumuz oldu bu çarda. Yan çarımızı kontrol edelim hemen. Bakalım bu ne alemde. Evet, bunu köyde bırakmıştık zaten. Bu çarımız ne alemde? Yakıştı mı hiç? Yani bu hiçbir şey satmamış. Gerçi bunda hep ağır itemler var. Öyle hızlı gidecek itemleri buna koymuyorum. Bunda da 19 hatta 20 won diyelim. 20 wonluk satışımız var. Şimdi ben pazarlarımı doldurayım. Bir şeyler yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.